Günler Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Şöyle bir düzeltme de yaptım ve hemen start verelim. Gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Trabzonspor'un gündeminde neler var? Ve bu arada videolarıma gösterdiğiniz ilgiden ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Karadeniz devini yakından takip eden ve gelişmeleri anlık olarak edindiğim sıcak bilgileri toparlayarak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani Trabzonspor'u gündemde tutmaya çalışıyoruz. Haliyle her bir beğeniniz ve her bir abonelik bizler için bir hayli kıymetli. Milyonlarca Trabzonsporluya ulaşabilmemiz adına yapacak olduğunuz beğeniler YouTube algoritmasında daha çok öne çıkmasına sebebiyet veriyor. Ve buradan başlayalım dilerseniz. Trabzonspor'da neler olup bitiyor? Abdullah Avcı öncesi ve sonrasından çok bahsettik. Bu konuya bir daha girmeyeceğim. Fakat bildiğim bazı şeyler var. Transfer yapacak mı, yapmayacak mı? Devre arasına giden oyuncular olacak mı, olmayacak mı? Ve yüzlerce futbolcudan belki de, bakın abartısız yüzlerce futbolcudan da bahsediyor olacağız ama bir gerçek var ki Karadeniz devi devre arası maksimum 4 transfer yapmayı hedefliyor. Ve bu isimlerin kimler olduğunu da gayet iyi biliyorum. Fakat aksadığı takdirde alternatif isimler, scout ekibinin önerecek olduğu isimleri, menajerler tavsiyeleri, yurt dışı basının yazdığı bir sürü isimler olacak ve burada en doğru kararı vermeye çalışacaklar. Ancak kesenin ağzında biraz açmak zorunda kalacaklar. Evet, benim bildiğim sizin bilmediğiniz şeyler var. Bundan geleceğim, bu konuya da ayrıca bir geleceğim. Daha önceki videolarımda da sık sık bahsettim. Çünkü Trabzonspor'dan ayrılacaklar kadar gelenler olacak ve bu doğrultuda devre arası itibariyle göndermeyi, daha doğrusu yollarını ayırmayı düşündüğü veya para kazanabilecek olduğu futbolcular olması halinde bu rakam gerçekleşecek, bu transferler gerçekleşecek. Bu şekilde söyleyebiliriz. Neden? Çünkü şu anda kadrosu dolu, yabancı statüsü dolu. Haliyle birileri gitmeksizin yenilerinin gelmesi mümkün olmayacak. Dilerseniz şöyle bir Sivas maçından başlayalım. Ondan sonra bir Nwakaeme haberim olacak ve bunun yanı sıra bir haber daha vereceğim. Transferde sıcak temaslar hızlı başladı. Ama dediğim gibi devre arası gönderilecek olan futbolcular hususunda da titizlikle çalışmaya başladılar ve Abdullah Avcı o futbolcunun üzerini çizdi. Onunla beraber devre arası teklif gelmesi halinde yollarını ayıracaklar. Gelmemesi halinde ise yollar yine ayrılacak. Nasıl olacak bu? Bunlara değineceğim. Ama öncelikle Sivas'a bir gidelim. Biliyorsun Sivasspor deplasmanları Trabzonspor için her zaman zor olmuştur. Geçen sezon farklı kaybetmişti. Fakat bu sezon işte o deplasman kabusuna bir son vermek istiyor. Hani yavaş yavaş kazanmaya başladı. Bunu sürdürmek istiyor. Ve zor bir maç olacak. Çünkü Sivas'ta oldukça formda bir ekip ve Trabzonspor'da kazanmaya başladı. 4 maçta 10 puan oldukça iyi ve Abdullah Avcı'nın elinin değmesiyle birlikte, yeni enerjisiyle birlikte Trabzonspor Sivas'tan puan ve puanlarla dönmek isteyecektir.
Ama şunu da belirteyim, 1 puan değil 3 puan hedefinde var. Neden böyle söylüyorum? Çünkü yukarıya doğru bir çıkış yakalamışken bu havayı da devam ettirmek istemesi gayet doğal. Karadeniz devinde eksikler var. Eksiklerin yanı sıra karşı tarafta, yani Sivasspor'da epey eksik var. 3-4 oyuncusu, yani 3 oyuncusu banko yok da 4. oyuncusunu da oynayıp oynamayacağı maç saatinde belli olacak. Ve bu arada bir fırsat oldu. Bu fırsatta Trabzonspor'un yedek kalecisi için söyleyebiliriz. Hani Real Madrid'in gündemine geldiği, scoutların önerdiği ve havuzuna aldığı bir isim halinde Trabzonspor'un yedek kalecisiydi. İşte milli takımlarda sakatlanan kalecisinin yerine, yani kaptanın yerine bu hafta onun sahalarda olması bekleniliyor. Artık bundan sonrası da ona ait, yani marifetlerini göstermesi gerekiyor. Onukan Çelikal'dan bahsediyorum. Belki Trabzonspor bir yerli kaleci daha bu sayede kazanmış olacaktır. Onun performansını herkes merak ediyor. Ben de merak ediyorum. Bakalım Avrupa'nın devinin istediği bir futbolcu mu değil mi? Bu performansını göreceğiz ve muhtemelen de çok heyecanlanacaktır ama klasını da göstermek zorunda. Evet, diğer taraftan Bakasetas bir haberimiz var. Bakasetas'la beraber Trabzonspor'un yolları çok konuşuldu. Ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Ben banko söyledim zaten. Net bir şekilde ifade ettim. Ki o da diğerleri gibi, yani Sosa gibi, Nwakaeme gibi ve diğer futbolcu Novak aklınıza gelsin. Sözleşmesi biten her futbolcu Trabzonspor'a imza atmıyorsa gidecek anlamına geliyor. Nasıl gitmişlerse aynı şekilde Bakasetas da gidecek ve kalbinde dediğim gibi İngiltere yatıyor. Zaten bu yüzden İngiliz bir menajer şirketiyle anlaştı. Avrupa'ya açılmak istiyor. Zamanı geldi diyor ve oyuncudan da Trabzonspor bir şeyler kazanmak istiyor. Bir Redmond takasından bahsetmiştim. Yani Burnley'de oynayan Beşiktaş'ın eski yıldızı Redmond takası gündemde. Çünkü Redmond da gitti gideri futbol oynayamıyor ve takım ondan mutsuz. Zaten İngiltere'de alt sıralarda yer alan bir ekip ve iyi sonuçlar elde edemiyor ve bu durumda takası oldukça sıcak bakıyorlar. Yani al gülüm ver gülüm şeklinde Trabzonspor'un da kazançlı çıkacak olduğu bir takas olduğundan söz edebilirim. Gelelim Nwakaeme'ye arkadaşlar. Nwakaeme ile ilgili başkan bir açıklama yaptı. Ne dedi? Gelecek sezon onunla beraber yol alabiliriz. Yani kadromuza dahil edebiliriz. Niye böyle bir cümle kurdu? Niye devre arası değil de hani sezon sonuna bırakıyor bu işi? Acaba bir oyalama taktiği mi? Çünkü taraftarların sürekli olarak dile getirdiği, gönlünde yatan, hala unutamadıkları, yani ağızda tat bırakan bir futbolcu olduğundan dolayı mı, yoksa Trabzonspor başka bir sebepten dolayı mı bu transferi sezon sonuna erteledi? Bu soruların cevabını hemen vereyim. Çünkü Trabzonspor'un yabancı statüsü dolu. İlk hamlesi Nwakaeme olmayacak. Çünkü kanatlarda çok sayıda futbolcusu var. Ve bu doğrultuda gönderebildiği kadar futbolcuyu gönderebildiği takdirde Nwakaeme veya diğer transferler için kapısı açık olacak. Ama Trabzonspor öncelikli bölgesi kanat olmadığından dolayı ilk neşteri merkez orta saha, ön libero savunmaya vuracağından ötürü bu transferi sezon sonuna bıraktı başkan. Yani sezon sonu itibariyle Nwakaeme Trabzonspor'da olacak diyebiliriz. Çok net cümleler kullandı ve bunun yanı sıra daha öncesinde Kaptan Uğurcan Çakır'ın da açıklamasının paralelinde bazı futbolcuların geri döneceğinden söz edebiliriz. Yani kaptan durup dururken böyle bir açıklama yapmazdı. Bunun paralelinde Başkan Ertuğrul Doğan da benzeri açıklamayı yapınca devre arası bir de Nwakaeme'nin sözleşmesi devam ettiği için bonservis bedeli ödemek istemiyorlar. Sezon sonu biteceğinden dolayı oyuncuyu bonservis elinde kadrosuna katmak isteyecek. Ama bu arada Atalan Üsküdar'da geçebilir. Hani Trabzonspor'un zirve ortağı olma hevesi varken diğer taraftan Ziraat Türkiye Kupası'nda da oynayacakken, evet elinde formda kanat oyuncuları varken şunu da belirteyim bu arada Yusuf Sarı'yı da geri isteyen bir Abdullah Avcı var. Yusuf Sarı da Trabzonspor'a geri döneceğini, yani dönmek istediğini, seve seve döneceğini belirtti. Yeter kulüpler anlaşsın dedi. Gitmesi bir o kadar kolay, alması bir o kadar güç olan futbolcu olacak. Fakat Trabzonspor'da öncelikle hani belirttiğim gibi değişimler söz konusu olurken bu vakayı ve olayının sezon sonuna kalmasını bir anlamda doğru bulmuyorum. Çünkü oyuncunun da yaşı belli kemale erdi. Bir an evvel kadroya katılması Trabzonspor için en azından kısa vade verim alabilmesi adına daha doğru olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Daha çok gelişmeler olacak. Daha çok Trabzonspor'u konuşacağız. Ve bu gelişmeler dediğim gibi belki sayısal bazda oldukça çok futbolcuyu sizlere aktaracağız. Fakat bunların sadece 4'ünün gerçekleşeceğini ifade ederek sizleri selamlıyorum.